Merhaba arkadaşlar. Bolluk bereket çalışmamızın on ikinci günündeyiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Rahat edeceğiniz bir yere geçin lütfen. Rahatsız edilemeyeceğiniz bir yere. Dik oturun. Derin ve derince nefes alın. Rahatsız edilemeyeceğiniz bir yere geçip dik oturun. Burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan yavaşça vermeye başlayabilirsiniz. Bugün boğaz çakrası üzerine çalışacağız. Her zamanki gibi niyetimizle başlıyoruz. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun ve bereketin akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun ve bereketin akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun ve bereketin akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. Derin nefes almaya devam ediyoruz, rahatlıyoruz. Bolluğa karşı direnç yaratan duygu ve düşüncelerinizi bulmak için zihninize odaklanın. Hayatınızda en çok eksikliğini hissettiğiniz ve bu konuda kendinizi yeterince ifade edemediğinizi düşündüğünüz konu nedir? Yanlış anlaşılma korkusuyla başkalarıyla iletişim kurmakta zorlandığınız zamanları hatırlayın. Ve iletişimden memnun olmadığınız zamanlardaki hislerinizi hatırlayın. İletişime karşı direncinizi hatırlayın. Sizin için diğerleriyle iletişim kurmanın ne kadar zor olduğunu fark edin. Düşünün bakalım, ifadeleriniz gerçekten düşünceleriniz mi yoksa sizden beklenenler mi? Gerçek fikir ve düşüncelerinizi ifade ettiğiniz zamanlarda onay alamayacağınızdan mı korkuyorsunuz? Onaylanmanın sizin için ne kadar önemli olduğunu fark edin. Kendinizi onaylayacağınız işler içinde olmaya özen gösteriyoruz.
Sıklıkla şikayet mi ediyorsunuz yoksa şükür mü? Kendinizi doğru ve net ifade edebiliyor musunuz? Bu fikirler arasında gezinirken vücudunuzda oluşan direnci hissedin. Derin nefes alarak direnci vücudunuzdan uzaklaşması için serbest bırakın. Nefes aldıkça direnç vücudunuzdan uzaklaşıyor. Şimdi sahip olduğunuz değerlerinizi hatırlayalım ve şükredelim. Kendini doğru ifade ettiğin ve seni dinleyip onayladıkları zamanlardaki yaşadığın iç huzuru düşün. Doğru iletişim kurduğunda içindeki coşkuyu hisset. Kendinle ilgili gerçekleri söylediğinde rahatladığın zamanları düşün. Gerçek duygu ve düşüncelerini ifade etmekten çekinmediğin durumları hatırla. Kendini kolaylıkla ifade ettiğin kişilerle birlikteliğinden aldığın keyfi ve rahatlığı hatırla. Başkalarını anladığında ve onların düşüncelerine katıldığın zamanlarda kendinin nasıl enerjiyle dolduğunu anımsa. Başkalarını gerçek anlamda önemli hissettirdiğinde kendinin öneminin bir kat daha arttığı durumları hatırla ve şükret. Şimdi bu güzel bilgilerin ışığında hayal gücünü kullanarak geleceğini yapılandıralım. Şimdi de duygu ve düşüncelerini ifade etmekten çekinmediğin, kendini doğru ifade edebildiğin, anlayışlı ve hoşgörülü insanlarla birlikte olduğun, yaşantından her anlamda memnun olduğun, bolluk ve bereket içinde bir yaşam içinde olduğunu imgele. Sen mükemmel bir ifadesin.
Kendini her daim doğru ifade etmeyi seçiyorsun. Fikirlerini çekinmeden özgürce dile getirebiliyorsun. Kendini hep olumlu cümlelerle ifade etmekten zevk alıyorsun. Sen sadece kendi dürüstlüğünden sorumlusun. Her daim kendine ve başkalarına karşı dürüst olmayı seçiyorsun. Kendini evrensel, saf sevgiye teslim ediyorsun. Ve bil ki her an güvendesin. Sen bolluk ve bereket içinde yaşamayı seçtin. Derin bir nefes al. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Yarın görüşmek üzere.